Merhaba çocuklarım. Bugünkü deneyimizi Damla bize yapacak. Damla, önce malzemeleri sayar mısın? Karbonat, 2 kaşık, gıda boyası 2 tane, bardaklarımız, tabağımız, bulaşık deterjanımız, evet, sirkemiz.
Boya, bardak, tabak,
Şimdi çocuklarım, ben Damla'ya söyledim. Damla bu malzemeleri sırasıyla karıştıracak. Bakalım nasıl bir şölen ortaya çıkacak. Damlacığım, kaşıkla karbonatı iki bardağa döker misin? Kızım benim? Biraz buraya. Evet. Önce buraya, sonra buraya. Evet. Bir kaşık daha al. Buraya. Bir kaşık daha bakalım. Diğer bardağa. Ne kadar karbonatımız çok olursa o kadar güzel olacak. Evet, bir kaşık daha buraya koy. Ben şimdi, hatta ben biraz daha karbonatları buraya dökeyim. Biraz daha. Ne kadar fazla olursa o kadar iyi olacak değil mi? Damlacığım, biraz bir tane gıda boyası bir bardak, diğeri diğer bardak. Çok az bir şey dökeceğiz. Bir dakika benim. Çok az bir şey dökeceğiz. Evet, sana yardım edeyim. Bardağı açacağım. Tamam. Şimdi kırmızı yağı çok az bir şekilde dökeceğiz. Tamam mı? Tamam. Yeterli olsun.
Öğretmenim
Bir şey olmaz. Kirlenmek olsun. Sonra yine ellerimizi yıkıyoruz, tamam mı?
Kirlenmek.
Evet, şimdi bulaşık deterjanı biraz karıştıralım. Sonra bulaşık deterjanı üzerine dökeceğiz, tamam mı? Evet. Tamam. Şimdi bunu karıştır. Evet. Al bakalım kızım. Biraz bulaşık deterjanı ekle. Hatta kırmızıyı biraz daha ekleyelim. Ha, tamam. Evet. Şimdi üzerine biraz bulaşık deterjanı ekle. Bir dakika. Ha, tamam. Evet. Ekle bakalım. Ekle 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 şöyle. Hop. Bir de şuraya da. Hop. Şimdi kızım bardakları. Evet ve deneyin sonucuna yaklaşıyoruz. Bardakları sonuna kadar, dökene kadar sirke ekliyorsun, tamam mı? Önce birine mavi renge, sonra kırmızı, kırmızı, kırmızı. Oo!
Oo.
Nasıl oldu? <laughs> Evet çocuklar. Sirke asit ya, karbonat da baz olduğu için asitle baz birleşiyor ve böyle köpük şeklinde çıkıyor, yukarıya çıkıyor. Bakın ve gördüğünüz üzere mavi ile kırmızı renk karışmadı ama köpürdü. Çünkü sirke ile karbonat karıştığı zaman böyle köpük şeklinde oluyor. Alkışlayın Damla'yı.